Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası, aynen Avrupa politikası gibi bölgede etkili ve belirleyici olmaktır. Bunun nedeni bölgenin diğer coğrafyalara göre çok daha önemli, özel, stratejik ve yaşamsal özelliklere sahip olmasıdır. Orta Doğu'nun yaklaşık 7000 yıllık insanlık tarihinin beşiği olması, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam dininin merkezi olması, zengin enerji kaynaklarına sahip olması, üç kıtanın kesişme noktasında bulunması ve tüm dünya güçlerinin hedefinde olması gibi istisnai özellikler, Amerika Birleşik Devletleri'ni bölgeye çekmiştir. ABD'nin kendi dini, tarihi, kültürü, ekonomisi, stratejisi ve ideolojisi ile bölgenin özelliklerinin örtüşmesi yakından ilgilenmesini motive etmiştir. Ancak bölgenin bir yandan İslam gibi hakim, homojen bir karaktere sahip olması ama diğer yandan çok çeşitli aktörleri, karmaşık dinamikleri, farklı sistemleri ve köklü değişimleri bünyesinde barındırması nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri politikalarının uygulanması ve sonuçları değişken olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasını üç grupta incelemek mümkündür. Birincisi, ABD'nin bölgeyle ilişkilerinin tarihçesi. İkincisi, ABD'nin bölgedeki temel aktörlere ve gelişmelere dönük politikaları. Üçüncüsü, son dönemdeki gelişmelerin analizi. Bu çerçevede ABD'nin Orta Doğu politikasının somut bazı örneklerini görebileceksiniz. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, Orta Doğu, tarihsel köken, bölgesel aktörler, ortaklıklardır. Bu programı izledikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'yla niçin ve nasıl ilgilendiği, hangi uygulamaları yaptığı ve bu uygulamalar sonucunda hangi sonuçları ortaya çıkardığı sorularına cevap bulabileceksiniz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu bölgesine ilgisi bağımsızlık ve kuruluşunun ilk yıllarına kadar gider. Önceleri din, ekonomi, ticaret ve eğitim amaçlarıyla Orta Doğu'ya gelen Amerikalılar, sanayi ve askeriyede artan güçlerine paralel olarak 20. yüzyılda bunlara enerji, askeri, siyasi ve hegemonya hedeflerini eklediler. Bu değişim özellikle 1. ve 2. Dünya Savaşları sonrası dönemde çok net bir şekilde görüldü. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bölgeyle daha çok birinci kategorideki amaçlarla ilgilenirken, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ikinci kategorideki amaçlara yoğunlaştı. ABD, İkinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş sonrası dönemde bölgede giderek daha yaygın ve derinleşen varlık gösterdi.
Bunda rol oynayan en önemli faktör daha önce İngiltere ve Fransa'nın etki alanında olan bölgeyi ABD'nin Soğuk Savaş'ın başından itibaren aşamalı şekilde özellikle İngiltere'den devralmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'nda zayıf düşen İngiltere, bölgenin sorumluluğunu Amerika Birleşik Devletleri'ne devretmiştir denilebilir. Örneğin Truman Doktrini ile Türkiye'ye yardım, 1947 Birleşmiş Milletler Genel Kurul kararıyla Filistin Mandası, 1953 İran CIA operasyonuyla Şah yönetimi, nihayet NATO üyeliğiyle Türkiye'nin güvenliği İngiltere'den Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmiştir. Orta Doğu'da etkisini hızla arttıran Amerika Birleşik Devletleri politikalarından en önemlileri şunlardır. İsrail Devleti'nin kurulması ve kesintisiz desteklenmesi, Suudi Arabistan'la petrol anlaşmaları yapılması, İsrail, İran, Suudi Arabistan, Türkiye ve diğer müttefiklerin silahlandırılması ve üsler kurulması, Sovyetler Birliği ve diğer küresel güçlere karşı bölge ülkeleriyle ittifaklar kurulması, rejim ya da hükümet değişikliği ve desteği, bölgedeki ABD karşıtı ülkelere, devrimlere ve akımlara karşı ABD müttefiki ülkelerin ve vekil örgütlerin desteklenmesi, nihayet ABD ordusuyla bölge ülkelerinin işgali ve rejim değişikliği. Bu süreçte ABD dış politikasının 4 resmi hedefi olmuştur. 1. İsrail'in güvenliğini savunmak. 2. Petrol ve enerji güvenliğini sağlamak. 3. Sovyetler Birliği, Çin, Avrupa gibi bölge dışı büyük güçlerin bölgeyi kontrolleri altına almalarına önlemek. 4. Bölge içinden ABD karşıtı veya dostu bir ülkenin veya örgütün tüm bölgeyi kontrol altına almasını önlemek. 1947'den 2017'ye geçen 70 yıllık tarihine bakıldığında ABD'nin bölge politikasının 4 grup devletle geliştirdiği ilişkilere dayandığı görülür. Dilerseniz şimdi bu devletleri ve geliştirilen ilişkileri sırasıyla ele alalım. ABD'nin bölgedeki birinci ve vazgeçilmez ortağı her zaman İsrail olmuştur. Tüm Amerika Birleşik Devletleri yönetimleri ABD Yahudi lobisinin, başkanların ve kongre üyelerinin etkisiyle İsrail'i bölgedeki tek demokrasi ve ortak değer olarak görmüşler, sorgusuz desteklemişlerdir. 1956, 1967, 1973 ve 1982 yıllarında gerçekleşen tüm Arap-İsrail savaşlarında İsrail'in yanında yer almışlardır. İsrail'in Filistin'i işgaline sessiz kalmışlardır. Bazı ABD yönetimleri 1967 Savaşı, 1990'larda illegal Yahudi yerleşimleri ve 2010'larda Gazze ablukası gibi olaylarda İsrail'i eleştirmiş veya uyarmışlardır.
Ancak bunlar hiçbir zaman etkin ve sürekli bir ABD tavrı olarak kalmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci grup muhatapları Arap devletleridir. ABD'deki cılız Arap lobisi, zengin petrol ve enerji kaynakları, petro dolarlar ve diğer maddi çıkarlar ABD yönetimlerini İsrail'in yanında Araplarla da yakınlaşmaya motive etmiştir. Araplar petrolden zenginleştikçe Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye silah, sanayi ve teknoloji, kültür ve sosyal içerikli ürün ihracatı artmıştır. Arap ve Müslüman ülkelerin stratejik önemi her zaman yüksek olmuştur. Soğuk Savaş döneminde Yeşil Kuşak Projesi, Soğuk Savaş sonrasındaysa Sünni Blok Projesi gibi bir oluşumlar Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel ve küresel politikalarıdır. ABD'nin Arap dış politikasının önemli bir boyutu da Arap-İsrail veya Filistin-İsrail çatışmasına barışçı çözüm girişimleridir. 1978'de Başkan Carter'ın öncülüğünde Camp David Anlaşması ve 1993'te Başkan Clinton'ın öncülüğünde Washington Uzlaşması bu doğrultudaki kritik adımlardır. Camp David Anlaşması Mısır dış politikasını radikal şekilde değiştirip İsrail'le barış sağlarken Washington Uzlaşması hiçbir başarılı sonuç elde edememiştir. ABD'nin Orta Doğu'daki üçüncü muhatabı İran'dır. İran, 1945-1979 arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki en önemli müttefiki iken İslam devrimi sonrasında en büyük rakibi veya düşmanı haline gelmiştir. İlk dönemde İran'ı bölge jandarması gören Amerika Birleşik Devletleri, ikinci dönemde terörist devlet olarak tanımlamıştır. Buna karşın ABD'yi önceleri güvenlik ortağı gören İran, daha sonra onu büyük şeytan olarak tanımlamıştır. 40 yıllık ABD-İran çatışması sadece ikili düzeyde kalmamış, tüm Orta Doğu sorunlarına yansımıştır. Basra Körfezi'nin güvenliği, 1980-1988 yılları arasında gerçekleşen İran-Irak Savaşı, Filistin sorunu, Lübnan ve Hizbullah, Irak, Türkiye, nihayet Suriye gibi tüm bölge politikalarında ABD-İran çatışmasının etkileri görülebilir. Buna karşın ilginç bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ve İran'ın anlaştığı, işbirliği yaptığı örnekler de vardır. İran-Irak Savaşı'nda ABD silahlarının İsrail aracılığıyla İran'a satılması, 1990-1991 Körfez Savaşı ve sonrasında Saddam Hüseyin'in düşürülmesi, Afganistan'da Taliban'a ve El-Kaide'ye karşı savaş, son zamanlardaysa İran'la P5+1 ülkeler arasındaki nükleer anlaşma gibi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'den sonra en önemli bölgesel müttefiki ve muhatabı her zaman Türkiye olmuştur. Büyük oranda NATO kapsamında kısmen de ikili ve bölgesel düzeyde gelişen Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye politikası 1947 Truman Doktrininden beri stratejik, ekonomik, ideolojik, askeri, kültürel, siyasal, bireysel ve psikolojik boyutlar içerir. ABD vazgeçilmez partneri olan Türkiye'ye genelde büyük destek vermiş, güvenliğinde, ekonomisinde, siyasetinde ve eğitiminde önemli rol oynamıştır. Buna karşın ABD-Türkiye ilişkilerinde büyük krizler de yaşanmıştır. Kıbrıs sorunu bağlamında 1964 Johnson Mektubu ve 1975-1980 askeri ambargo, Türkiye'deki askeri darbelerdeki rolü, 1980'lerde dış yardım baskıları, 1990'larda Kuzey Irak ve PKK politikası, 2015 sonrasında Suriye'de PYD desteği, nihayet 2016 FETÖ darbe girişimine tavrı Türkiye'yi derinden sarsmıştır. Bunun sonucunda ABD-Türkiye ilişkilerinde krizler olmuş ama ittifak hiçbir zaman tamamen bitmemiştir. 2017 itibariyle devam eden Suriye ve PYD krizinin diğerlerine göre çok daha ciddi ve yapısal olduğunu not etmek gerekir. 11 Eylül 2001 terör saldırısı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası iki başkan döneminde iki farklı şekilde gelişmiştir. 2000-2008 yılları arasında Başkan George Bush ve yönetimindeki yeni muhafazakarlar küresel terörle mücadele politikası çerçevesinde bazı Orta Doğu ve İslam ülkelerine karşı önleyici darbe ya da müdahale denilen bir strateji izlemiştir. ABD, Afganistan ve Irak'ı işgal etmiş ve tehdit gördüğü diğer ülkeleri de önleyici müdahale ile işgal etmeyi planlamıştır. Ancak Büyük Orta Doğu Projesi olarak da isimlendirilen bu politika planlandığı gibi sürdürülememiş, özellikle Irak'ta büyük problemlerle karşılaşmıştır. Bunun üzerine Bush politikasında ciddi revizyon yapılmıştır. Bu revizyon izleyen Barack Obama yönetiminde ve özellikle Arap Baharı'nda uygulamaya konulmuştur. Obama, Bush'tan farklı olarak rejim değişikliğini dışarıdan ABD askeri müdahalesi yerine ülke içinden demokratik muhalefet desteğiyle yapmıştır. Tunus ve Mısır'da ilk aşamada başarılı olan bu politika daha sonra hem bu ülkelerde hem de Libya, Suriye, Yemen'de iflas etmiş ve büyük kaos doğurmuştur. Bu süreçte aslında 1979'dan beri var olan Sünni-Şii mezhep çatışması, IŞİD ve Hizbullah gibi silahlı örgütler ve İran ve Suudi Arabistan gibi mezhepçi ülkeler üzerinden yaygınlaşmıştır. Obama'dan sonra başkan olan Donald Trump'ın ilk yılında Orta Doğu politikası henüz netleşmemiş olmakla birlikte örneğin 7 Müslüman ülkeye vize yasağı koyması olumlu bir politika üretmeyeceğinin ipucunu vermiştir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası bu ülkenin öncelikleri arasındadır. Çünkü ABD'nin dış politika kimliği ve çıkarlarıyla Orta Doğu bölgesinin özellikleri arasında sıkı bir korelasyon ve örtüşme vardır. Bunlar arasında en önemlileri dinsel, kültürel yani Hristiyanlık, Yahudilik, enerji ve ekonomi, jeopolitika, küresel stratejik dengeler ve bölgesel dengelerdir. Buna karşın ABD ve Orta Doğu arasındaki bazı uyuşmazlıklar, politikaları ve ilişkileri olumsuz etkilemiştir. Bölgenin hakim İslam karakteri, tarihsel ve ideolojik uyuşmazlıklar, İsrail faktörü, uluslararası güç dengeleri gibi faktörler, ABD ile Orta Doğu arasında sorunların ve krizlerin kaynağı olmuştur. ABD'nin Orta Doğu politikası işte bu zıtlıktan kaynaklanan gelişmelere göre oluşmuş ve uygulanmıştır. Bu açıdan genel bir bakış yapıldığında ABD Orta Doğu politikası 3 eksende gelişmiştir. 1. Soğuk Savaş döneminde bölge ülkeleriyle Sovyet tehdidine ve diğer küresel güçlere karşı çevreleme politikası. 2. Bölgedeki ABD müttefikleriyle rakipleri arasında müttefikler lehine güç dengesi politikası. 3. Bölge müttefiklerinin ve rakiplerinin siyasetini ve dış politikasını kontrol etmek için ekonomik, siyasi, istihbarat ve askeri müdahale politikası ki Soğuk Savaş sonrasında Büyük Orta Doğu politikasının temel hedefi rejim değişiklikleri yapmaktır. Bu programda Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'yla niçin ve nasıl ilgilendiği, hangi uygulamaları yaptığı ve bu uygulamalar sonucunda hangi sonuçları ortaya çıkardığı sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Amerikan Dış Politikası ders kitabının 6. ünitesinde yer almaktadır.